Öğrenmeyi sever misiniz? İşte başka hiçbir yerde bulamayacağınız on yedi ilginç bilgi. Erkekler güneşli günlerde şiddete daha fazla eğilimlidirler. İsrail Ben Gurion Üniversitesi uzmanlarının şiddetle ilgili yaptıkları bir araştırmada cinayet suçlarının yaz aylarında üç kat daha fazla işlendiğini ve katillerin çoğunun erkek olduğunu tespit etmişlerdir. Serotonin hormonunun şiddete meyilli kişilerde daha az olduğu da araştırma verileri arasında yerini aldı. Eğer bir insanın doğal kokusunu çekici buluyorsanız bu onların bağışıklık sistemi genlerinin sizinkilerinden farklı olduğu anlamına geliyor. Farklı bağışıklık sistemi genlerine sahip olan çiftlerin çocukları daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olarak dünyaya geliyor. Bal arılarının en büyüğü Himaliya bal arısı, kabilelerin topladığı halüsinojenik bir bal yapar. Dişi battaniye ahtapotu erkek battaniye ahtapotundan kırk bin kat daha büyüktür. Bilim insanları iki bin iki yılına kadar tek bir erkek battaniye ahtapotu bulamadılar. Çünkü o yıla kadar bu türün dişi ile erkekleri arasındaki boyut farkını bilmiyorlardı. Bu türün dişileri iki metreye kadar büyüyebilirken erkek olanlar sadece birkaç santimetreye kadar büyüyorlar. Kısaca bu türün dişileri erkeklerinden kırk bin kat daha büyük olabiliyorlar. Bu da hayvanlar alemindeki dişi erkek arasındaki en zıt orandır. Peynir ve bitter çikolata diş çürümesini önler. Dünyanın belki de en faydalı Rus yüzücüsü. Karapetyan adlı yüzücü bir otobüsün suya çakıldığını duyduğunda yirmi kilometrelik yüzüşünü bitiriyordu. on metreye daldı ve her seferde birer kişi olmak üzere yirmi kişiyi kurtardı. Kendisi on bir kez dünya rekoru sahibi, on yedi kere dünya şampiyonu, on üç kere Avrupa şampiyonu ve yedi kere Rusya şampiyonu yüzücüsü. Bilim insanları hala göz nakli yapmanın bir yolunu bulamamıştır. Bunun sebebi gözlerimizi beynimize bağlayan optik sinirlerin ameliyat edilemeyecek kadar hassas olmasıdır. Sihirli bir sözcük olarak lanse edilen abrakadabra ilk olarak yüksek ateşli hastaların ateşlerini düşürmek için söylenmiş ve bu şekilde yayılmıştır. İnsanlık tarihinin başından itibaren ortalama yüz milyar insanın öldüğü tahmin ediliyor. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajlardaki kum tanesi sayısından çok daha fazladır. Kadınlardaki sinir reseptörü sayısı erkeklerin iki katıdır. Bu yüzden acıyı daha yoğun hissederler ancak acıya karşı dayanıklılıkları daha fazladır. Paranın metalik kokusu aslında demir veya bakır ile etkileşime girince parçalanan vücut yağlarının yol açtığı bir kokudur.
Eskimolar buzdolaplarını yiyeceklerinin donmaması için kullanırlardı. Kanımızın vücudumuzu dolaşması yalnızca yirmi iki yirmi üç saniye sürüyor. Flamingoların özellikle sudayken tek ayakları üzerinde durmalarının sebebi ayaklarını dinlendirme değil, vücutlarını sıcak tutma çabasıdır. Bu şekilde daha az ısı kaybederler. Susamurları akıntıyla farklı yerlere sürüklenmemek için uyurken el ele tutuşurlar. Vücut sıcaklığımız uyku düzenimizle yakından ilişkilidir. Çok sıcak yaz günlerinin huzursuz bir uykuya yol açmasının sebebi budur. İyi bir uyku için ideal olan ise on sekiz otuz derece aralığıdır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız.